Başladı.
Ee, merhaba arkadaşlar. Ben yanımda arkadaşım Uğur var.
Ben de varım.
SkyForge adlı oyuna başlayacağız. Şimdi hemen başlıyoruz ana üstte.
Ben de varım abi. Ben de varım.
Sen sus lan göt.
Sensin o. Sensin o.
Ben de varım.
Tamam, sen de varsın. Uğur'un kardeşi Uğur'un kardeşiyle Samet,
Uğur da var. Sen izle.
Ben konuşmayacağım şimdi.
Samet var, benim kardeşim. Tamam peki. İşte onlarla birlikte SkyForge adlı oyunu, Skyward muydu?
Ben sadece izleyeceğim.
Four.
Ha, SkyForge adlı oyunu oynayacağız. Tam bilmiyorum işte. Neydi kanalın şeyini yazarım. Adam halay çekiyor.
Halay halay halay. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
Olamaz sana.
Gel tamam.
Bir çakacağım. iki seksen yapışacağım yere.
Halayı bıraktı. Şimdi ben size bugün e, şeyleri göstermek istiyorum.
Silahları.
SkyForge, SkyForge'da evet karakterler var. Farklı yani nasıl desem. Hani Metin iki var ya. Metin ikide nasıl büyücü, okçu, savaşçı gibi şeyler varsa da SkyForge'da aynı şeyler var ama şu an yok.
Görünmüyorlar. Çocuklar bebeğin emziği burada mı? Yok. Yani bilmiyorum.
Mesela burada Gunner var mesela, bu taramalı en sevdiklerimden bir tanesi.
Buradaydı da.
Bu Roma askeri. Bende bütün hepsinin var. Bu ninja. Bu da çok güzel.
Atalım bu videoyu.
Tavsiye ederim.
Bir şey olmaz.
Aynen o.
Hayır. Öyle at demedim. YouTube'a at dedim.
Tamam. Kapıyı kapat. Ben bunu pek sevmiyorum.
Kapat kapat.
Bu yani bence değil.
Neyi seçeceğim Pikachu?
Küfür etmeyeceğiz, merak etmeyin ha.
Ninja'yı çok severim. O yüzden onu seçeceğim. Kartı.
Sen Ninja'yı mı kastın?
Vallahi mı?
Yok. Benimki yine aynı.
Dunki Gole.
Ezikten golemler.
Şey ilk başta neydi? Training olarak yani şey olarak çalışma olarak bize <clears throat> böyle veriyor direkt. Biz <laughs> biz de alıyoruz onu içimize. <clears throat>
Like atmayı unutmayın lan.
Böyle fa fareyle fareyle oynanan şeyler.
Aslında biz de veriyoruz.
Yani fareyle oynanıyor daha çok. Ama yani böyle mesela ulti gibi bir şey var. Çok güçlü bir hareketi var mesela R. Ben bunu da ustalaşmadım ama yani şu an savaşçımda R açık. Yani şimdi göstereceğim size training'den sonra.
Vallahi mı?
İşte
Sonra başka bir şey oynarsın.
Hadi lan oradan.
sonra neydi? Sizden gelen yorumlarla başka şeylere de bakarım ama yani bundan iki, ikinci videoyu çekmeyi düşünüyorum. Böyle e, zamana karşı şeyler var. Mesela iki neydi? Birinci vuruştan sonra sağ yani neydi? İşte birinci sol tıktan sonra sağ tıka basarsanız böyle kırbaçlı bir şeyler yapıyor.
Alametsiz şeyler.
Aynen, alametsiz alametsiz.
Hareketler.
Aslında Samet, Samet'le Umut konuşması çok iyi olurdu ama neyse boşverin.
Hareketler var.
Ama bana ne? Ama bina ne?
Yani hem Muhammed yapar, Muhab, Muhammed nereden çıktı? Muhabbet yaparken hem de şey, iki kez sol, bir kez sağ. İki kez sol, bir kez sağ.
Uçuyor.
İki kez sol, bir kez sağ.
Uçuyor.
Aynen uçuyor adam.
Samet birazcık fazla konuşacak ama ben konuşmayacağım yani.
Evet.
Sıkıntı yok.
Ben gevezeyim de o yüzden.
Aynen. Kendi bile söyledi.
Aslında biraz sussam. Tamam neyse. Biz, biz sonra videodan sonra bunu konuşuruz.
Ama bina ne? Abin seni videodan sonra dövecek.
Mesela ben neydi? Ben Ninja ben Ninja şeyini çok seviyorum. Neydi? Ninja'nın birinci özelliği. Adam bildiğin neyse konuşmayayım, göstereyim. Arkasından vuruyor. Şu an arkasındayız. Bak mesela.
Farkında değil.
<laughs> Aynen.
Salak işte.
Önüne geldik. Arkasındayız yine.
Robot.
<laughs> Robot salak, evet.
Abi beyinsiz.
Sesim biraz beyinsiz gibi çıkabilir. Ama çıktığı gibi değil. Hop sen gel bakayım buraya.
Uğur'u biliyorsunuz mu? Uğur'u kanalı var.
Aynen.
Uğur oyunda.
Uğur oyunda tavsiye etmiş gibi yapalım biz buradan. Reklam forever.
Niye niye like atmıyorsunuz lan, ben baktım.
Ne ara baktın oğlum? Evet. Küçük çerimiz geldi. Küçük çeri.
Sen sen ananın karnındayken portakal ağacında daha vitamindin.
Biz bir şey yapmıyoruz oğlum.
Diyecek söz bulamıyorum sayın seyirciler.
<laughs> Sayın seyirciler.
Lafı soktum.
<laughs> Kime?
Sana. Hatta bir tarafıma.
Adam kütükle vurdu.
Ama bina ne?
Adam yürüdü. Işığa mı? <laughs>
Bana ne?
Ee, çekebileceklerimiz oyunları söyleyelim mi abi?
Sonra.
Videonun sonunda.
Görünmez forever.
Lol.
Aynen.
Videonun sonunda.
LoL'de.
Yo. Hmm.
Abim oynayabilecek sadece.
Kaç kişiyiz?
LoL'ü.
Hmm.
Anam.
Dört kişiyiz.
Abi görünmez de adamın canı yoktu.
Ölür müsün?
<laughs> Direkt şey yaptı. Forever Gaming. Oh yeah.
Bunları geçsene oğlum ya.
Oğlum ben istediğim gibi geçemiyorum ki. Geçebilsem zaten dünden geçerdim.
Bunlar sana vuruyor mu?
Neyler?
Vuruyor tabi. Baksana canımıza.
Nerede ki?
Görmüyor musun? Bu.
Bana ne?
<laughs> Bana ne? Aynen. Çocuğa ne oğlum?
Sana ne?
Ya çocuk dedi. Nerede gidiyor? Ben de orada dedi. Yani ne oldu?
Bana ne?
Samet tamam sus abim ya.
Anneme değil mi?
Al işte. Malsın Ümit.
Yo, annem bir daha bana sus demeyeceğim demişti.
Ama gerisi gerek
Gereksiz konuşunca söyleyebilirsin.
arada seks de girdi. Gerek six. Kırık six. Samet gereksiz konuşursa sus dedi ama. Sus dedir dedi. Yani ne alaka ya? Üf.
Aman be.
Assassin's Creed Brotherhood çekebilirim mesela.
Ama belki biz olmayabiliriz.
Aynen, uğurlar falan olmayabilir. Ama yani bu akşam ilk videoyu kesinlikle yükleyeceğim.
Hatta bugün bugün.
Bugün yükleyeceğim de o kesin.
Yeni video geldi, koşun.
Yarın ikinci videoyu çekmeyi düşünüyorum. Bir aksilik çıkmazsa, okul falan olmazsa falan.
Biz yokuz. Aynen, kar yağdı zaten.
Aynen.
Ol, olur bence.
Ya olur, yani ol, olabilir de.
Ama biz olmayız.
Şimdi son antrenmana geldik. Şimdi işimiz fesat.
Kaç.
La ba la ba la. Nickel W Snoop Dogg.
Adam güçlü bak, söyleyelim.
Aynen, bu adam güçlü.
Bana ne?
on dokuz K canı var. Oha! iki K vurduk.
Kaç.
Alanza forever.
Kaç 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 kaç.
yedi Z X D.
Fütursuzca küfür ederken saldırıyorum.
altı sekiz, on tane on dokuz tane K canı var.
Küfür mü ediyorsun sen?
on dokuz K canı var.
on dokuz tane K canı var.
Hayır, on tane on dokuz K canı var.
Hayır, on tane on dokuz K değil. O onunun toplamı on dokuz K.
Hayır. Bak, hepsi on dokuz K'yı kesersen azalıyor.
Evet.
üç oldu.
Bak sana nasıl anlatsam ki.
Şş, videodayız ha.
Biliyoruz oğlum.
Bak iki oldu. Her, her hepsinde on dokuz K var. on dokuz K'ları vuruyorsun işte.
Bak hayır.
Bitiriyorsun.
Mesela şu an kalan bir buçuk K. Anladın mı? Şu an kaldığı o kadar.
Bir tane.
Hı.
Ve sol.
Forever. I'm with the forever. Tamam bitti.
Baş, başka bir... Bu sefer kendi kılıcını kullan.
Evet. Kendi kılıcım. Aynen. Şunları öldürmek için kullanayım da.
Bu nasıl metin ki? Başkalarıyla kapışmıyor mu?
Kapışıyoruz da şu an antrenman şeyindeyiz. Mesela benim...
Çık antrenmanı.
Tamam çıkacağım. Şimdi çıkacağım. R'ye bastığım zaman dediğim gibi güçlü şey çıkacak. Mesela.
Kal.
Hepsi öldü. Ama yeniden doğdular. Neden? Çünkü burası çalış antrenman.
Antrenman.
Mesela şimdi hepsi öldü.
Ama yine geldi.
Yani olay bundan ibaret.
Yani kolay.
Şimdi sizinle bir e, neydi? Başka oyuncuların olduğu bir server'a gideceğim. Biraz yüklenecek.
Bir yerde ölmüştük. Kaç K mı neydi? yirmi K mı neydi?
yirmi K'ydı da şey hmm, kutuptaydı.
Ee, kutuba bir daha gidemiyoruz ya, bulamadık.
Aynen. Orayı bulamadım.
Biz vallahi hiçbir şey bilmiyoruz.
Şimdi diğer oyuncularla e, şey yap hmm, anlaşma yolları var mesela dans etme, hareketler filan. O şekilde anlaşmalar. Uf. Şu manzaraya ne vermezdim be.
Şimdi veremezsin.
Ne vermezdim? Borç vermezdim. <laughs> Göt vermezdim. Ne vermezdim?
Şş, küfür etme.
İşte böyle Metin ikideki gibi konuşmalar var. Böyle şeyler kazanıyorsun, ödüller.
Ama burası uzaydı mı ne?
Uf, sallananlara bak.
Sallanmıyor ki.
Oğlum girişte sallanıyordu. <laughs> Ulan ne sapığım ya. Neydi böyle binekleriniz var. Metin ikinin geliştirilmiş versiyonları gibi. Bende şu an iki tane binek türü var. Bir tane, bir de şu var. Şunu çağırayım. Bu az önce çağırdığım neydi? Ee, siz ne dersiniz? Hovercraft. Hovercraft değil mi?
Öyle bir şey.
Aynen. Yarı hovercraft, geliştirilmiş hovercraft'tan daha yavaş.
Bunlar gerçek adam mı?
Bunlar hepsi değil. Mesela şu gerçek, bu gerçek. Bu, bu, da, bu gerçek.
Bu değil.
Bu da gerçek.
İsimleri?
Bu, yani daha çok e, İngilizler yani. Aha, bir tane daha geldi. Şimdi bunlarla şey yapma yolunu, anlaşma yolunu tabii yani ben de İngilizce çok bildiğimi söyleyemem ama mesela F'ye bas, anam o neydi lan? Ne yaptım? G'ye basıyoruz. Dur, B çantanda bir şey var diyor. Çantamda bir şey yok. Özel materyaller var işte. Tamam. Şimdi F neydi?
Bilgisayar biraz kasabilir.
G'ye bastık. Sonra F bir, F iki falan diyor. Ben onunla show yapacağım. Show profil.
Ha.
Şimdi dur.
Daha önce yapsana.
Ana, dancı yolu.
Sus lan.
Heh, tamam. Kendimi hedefledim. Enes'erdi. Asas işte neyse.
Çekil.
Şimdi F üçe basıyorum. Böyle çılgınca bir hareket yaptım. Az önce ne yaptıysam artık.
Ya görmedim.
Dans, danslarımıza bakalım. Simple dans var.
Alay.
Adamımdan utanıyorum. Tamam tamam. Neyse başka yollara da bakarız. Oğlum yazıklar olsun, o nasıl ya?
İğrenç.
Bu oyunu internetten mi indirdin?
Evet, internetten yani.
Biz oyun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Yani aslında aslında şöyle buldum. Ee, YouTube'da YouTube'da şey videolar videolara geziyordum.
Paralı mı?
Reklamda bu oyunu gördüm. Sevdiğim bir oyunu yani Assassin's Creed'in bir el, neydi? Materyali var gibi gördüm. Onun üstüne bastım, bu oyun çıktı. Araştırdım, güzel oyunmuş. Bir baktım ben de oynuyorum.
Bağımlısı.
Ne o, bağımlısı değilim ya.
O kadar kullanmıyor.
Aynen.
Bildiği oyunları, gördüğü oyunları oynuyor.
Bir çekip bırakıyorum diye.
Paralı oynayanları bırakıyor yani.
Aynen. Anam.
Ben tablete geçeceğim.
Kardeşte sıkıntı yok.
Oh, havada durdum. Şahitlerim var.
Cam oğlum, cam cam.
Değil. İddiaya var mısın? Bak şuradaki tüm hepsi insan.
yirmi yedi tane var.
Gerçek insan.
Minecraft oynamak isteyen gelsin.
Bana ne?
Ne oldu?
Kast. Heh tamam.
Niye ki?
Aha.
Ya Hunger Games var.
Aa bak yüklendi.
Bak.
Bana ne?
Adamlar
Ben sizin şifreyi bilmiyorum.
Görünmez. Gir içine.
adamlar çok görünmez. Şimdi biraz yüklenmesi lazım. Hmm.
Lan hadi lan savaş yap.
Tamam, savaşa gidiyorum Umut.
Ne? Hadi lan oradan.
Aa dünya.
Burası geliyor, hadi oradan oraya.
Dünya, şimdi burada görevler var. Benim görevlerimi bitirmediğim şu bölüm kaldı. Onun bölümüne gideceğim şimdi. Tövbe tövbe. İsa eklerini kadın koymuşlar.
Estağfurullah.
Hep subliminal mesaj. Bakın el, kafa, el, üçgen. Illuminati. <laughs> Adamın kafası, ay kadının kafası göz olarak geliyor. O bacak. Oo iyi.
O bacak
Buradaki ne? Buradaki ne ayıptır sorması. Bu ne?
çıplak.
Oo cıblak cıblak o.
Bu da cıplak.
Cıblak. Yok lan, üstünde şey var.
Hayır, şu köşedeki.
Ha şu şu tamam anladım.
Aha. Cıplak cıplak dünya.
<laughs> Cıblak cıblak dünya.
Lan bir sus lan.
Ne yapıyorum lan mal.
Bir gireceğim, çakacağım eldivenle bak.
Ya he he ya.
Şimdi görevlerimiz var. Görevleri haritada görebiliyoruz.
Görüyor musunuz?
Yani şu iki göreve gideceğiz. Ben bineklerimi kullanacağım. Hangi bineğimi kullanacağım? Tamam, bunu kullanayım daha hızlı.
Belki sonra yüzümüzü de gösteririz.
Aynen, yok yüzümüzü göstermeyeceğiz.
Yok.
Bir yüz abone olduğu zaman belki gösteririz. Belki.
Sürpriz.
Aynen, sürpriz yumurta. Easter egg.
Çok abone gelirse.
Yorumlar lütfen küfürlü olmasın.
Aynen. <laughs> Anama bacama küfür etmeyiniz. Nokta.
Sonra Enes'in annesi döver.
<laughs> Dead at the door. O nasıl bir görev lan?
Bu ne lan?
Ölüm kapısı. Yok, ölüm penceresi mi? Ölüm kapısı mı? Yok, window deseydim.
Ölüm Enes'i. Ejderha Enes'in pipisi M C.
<laughs> Monkey. M C Monkey.
Ben ben.
Oyun kasma forever. Ha.
Burada ne var?
Bakın arkamızdan çizgiler çıkıyor. Jetlerde çizgi çıkıyordu. Jet gibi hızlıyım.
Jet bu kadar hızlı gitmiyor da otobüs bu kadar hızlı gidiyor.
<laughs> Zorlu ulaşım şartlarında ne yapardım? Akbil. Dodu.
Otobüs hatta buna bin basar lan. Bu anca traktör olur.
<laughs> Oğlum sen de gömdün de gömdün, ne yapıyorsun? <laughs> Bir sakin ol. O dut yemiş bülbül gibi konuşmuyor şu an.
Aynen.
Dutu nereden buldun lan, bize de ver.
Yiyor bak.
Parmağını yiyor.
Hayır.
Anne!
Böyle yiyor.
Anne! Oha! Oha!
Ne oldu lan?
Oğlum geri ışınlandım.
Bana ne?
Oğlum sana bir şey demiyorum ki.
Ama bana ne? Bu konuşsana lan. Emzik yiyen bebek gibisin.
Emzik yiyen memek mi var ya? Emzik emer ki.
Yiyemez ki.
Yani emmez mi? Bak şuradaki değişikler de bak.
Yanlış söyledim.
Onlar da dövüyor. Ben bunları ben bu bunların da görevi var galiba.
Ebesin lan, onlar çok kolay.
Ben onları öldürdüm. Hatta bir, şunları öldüreyim mi?
Ezik lan bunlar.
İşte ezik olduğu için öldürüyor.
Para veriyor mu para?
Azıcık yani veriyor.
Al işte.
Bir K vurdum. Oh yeah.
on kuruş money veriyor lan onlar.
İşte düşün yani o kadar ezikler.
Aynen.
Eritiyoruz. Neydi? Finish him gibi hareketler var. Mesela finish him'i kullanmak için E atıyoruz. Finish him demeyeyim de yani.
Uğur.
Benim getirdiğim tabir o.
Uğur bir şey diyeceğim. Senin videoyu attığın kanalın adı ne?
Boş ver.
Söyle.
Sonra söyleriz.
Sonra.
Videodan sonra söylersin.
Sesi değişik o da.
Ha, sesi değişik adam. Sesi değişik adamda bir tane parkur map'i var. Onu da abim yaptı. Yeni de gelecek.
Ne küfürlü.
Küfürlü küfürlü.
Küfürlü forever.
Kü- sesi güzel adamda kü- küfür istemiyorsanız seyretmeyin.
Aynen, küfür sevmiyorsanız hiç seyretmeyin çünkü ana bacı sövüyor.
Aynen.
Ama tabii benim gibi küfür sever bir insansanız.
Ama iyi.
Aynen.
Yani ama sevmiyorsanız izleyin ama kulaklığınız varsa izleyin.
Ya da annenize halanmayın, dürtmesin sizi.
Aynen. Boşuna.
Şu neydi? League of Legends oynayanlar bilir. Bu adamı ben hep Rengar zannediyorum. Jungle'ların babası Rengar.
Ee, video kaç dakika sürecek lan?
Valla şey
Biz gidesiye kadar sürer.
Benim sesi kesildi.
yok. Şu iki şu iki görevi yapacağım. Sonra ilk önce This is War. Vay be.
Nasıl bir ses bu?
This is War.
This is Sparta.
Hacı amca sen Illuminati'ci misin?
Lan bir sus lan şimdi bir takacağım iki seksen yapacağın yere. Salak.
Şu ya, This is War.
Umut.
Efendim.
Oo havuz yalarım. Oo bunlar gerçek insan değil ama yalarım. Aha bu okçu. Oo çılgın okçu, ne haber? Seni çılgın.
Niye bunlar hareket etmiyor?
Bilmiyorum, canları sıkıldı. Şu adamı ben denedim. yirmi beş K. Hiç ölmüyor. Çok fena koyuyor. Acıyor.
Acımıyor. Tam tersi.
Acıyor.
Bunlar yavaş.
Bunlar zırh. Bunlar yani şey koruyor. İstedikleri kadar saldırsınlar, bana bir şey yapamazlar. Aa yanlışlıkla ulti attım. LoL oynayanlar bilir ulti.
Her şey de LoL öğren oynayan biliyor.
Evet, çünkü LoL pro'dur. on beş tatilde LoL çekmeyi düşünüyorum.
Ya en güzel oyun şu an.
Belki yeni oyun yükler, onu çeker.
Aynen, oyunu da yükleyebilirim.
Biz de gelebiliriz.
Assassin's Creed üç yüklemeyi düşünüyorum şu an.
Video çekilmiyorsa valla şu anda videodan sonra ana bacı söverim.
Solda abim benim.
Vallahi.
Şu an şu an denedim ben. Ayarlarını da yaptım. Şu an çekiliyor. Çekemesinler bizi.
Yanlış olma o olmadıysa şu an başladıysa valla
Kaç dakika olmuş bakayım.
Hmm, sonra dur iki dakika.
bir dakika.
F on'la durduruyorsun. Bence yeter bu.